Yıldız! Yıldız!
Oy! Oh hey! Ne oluyor lan? Kız ne oluyor? Ulan ne oluyor?
Bu ne lan?
Baba yarısı oluyorsun, baba yarısı.
Ne?
Baba yarısı oluyor işte, baba yarısı.
Yıldız! Hala oluyor, hala!
Ne?
Ya Nahide bu gene kendi kendine gelin güvey oluyordur. Emin misiniz?
He, eminiz.
Allah!
Oy yenge!
Yıldız!
Ay! Aman kız! Ay burada mı ya? Oy!
Yavaş yavaş ya! Lan! Oğlum siz bizden elinizi çabuk tutunuz. Önce mi davrandınız? Nedir bu çocuk?
He, dün yaptık, bugün beş yaşına geldi.
Saçma sapan konuşma abi ya. Ben sonra anlatırım ha.
Ne adım adı yok mu bunun?
Pamuk.
Pamuk güzeliz. Pamuk gel kız oyna sen de. Gel oyna bakalım. Aferin Allah.
Ulan faydasız. Ne yaptın lan kıza?
Ne oldu ya?
Oğlum! Nene mi olayım ben? Esra mı değil?
Baba öpüyor.
İstemez lan istemez. Şimdi ben dede mi oluyorum? Çalın lan çalın hadi.
Kural koymamak. Evet. Kural koymakta da fayda var, doğru. Öfke kontrolü. En çok kendim kontrol etmem lazım.
Doyduk. <laughs> Yettim Naidem, yettim. <laughs> Ha, şık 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 şık. Açtım bakalım. Hanimiş bakalım taflan. Hı, aç bakalım ağzını.
Ay, yok ya istemiyorum. Kapat şunu. Yok istemiyorum.
Nahide saçmalama. Kaç dakikadır bunu şey yapıyorum ben. Gel bakalım.
Ya istemiyorum. İçim almıyor.
Ya bu Allah Allah ya. Bu nedir yani anlamadım şu anda Nahide Hanım. Neden sen çocuğun adına konuşuyorsun lütfen? Hı? Belki o... Bak. Yavrum. Efendim babacığım. <laughs> Sen yiyecek mi taflan turşusu? Ben çok istiyorum, ben istiyorum baba. Al çocuk istiyor. Allah gülüyorum ama kusura bakma da sen çocuğunu pek dinlemeyen bir anasın yani Nahide.
Allah Allah.
Peki sen nasıl bir babaymışsın?
Ben mükemmel, on numara aslanlar gibi perfecto bir babayım.
O zaman testimiz başlasın. Diyelim ki Allah korusun çocuğumuz ateşlendi. Nasıl düşürürsün ateşini?
Soru mu ya şimdi bu Allah Allah? Terletilir. Çocuk terletilir yani. Battaniyeli, yorgandı neyin? Böyle soba falan da yanıyorsa o odada böyle terler çocuk.
Allah rahmet eylesin. Tövbe tövbe Allah korusun ya Rabbim. Çocuk havale geçirir, hakkın rahmetine kavuşur.
Vay da ağzından yel alsın. Nasıl konuşmalar havale mavale yani. Anam beni her şey yaptığımda, hastalandığımda terletti terletti iyileştirdi.
Artık ananların, nenenlerin devri geçti. Koca karı yöntemleri bitti.
Ne yaptın Nahide? İnternetten iki tane şey baktın oradan hemen koca karı devirlerini. Ya onlar bizim atalarımız ya. Bunlar ne derse onların lafından gideceğiz yani. Eski toprak bunlar. Olmaz başka türlü.
Günümüz pedagogları çocuk yetiştirmenin bir sanat, bir ilim olduğunu söylüyorlar. Çocuk gelişimi bir miras değildir. Nesilden nesile aktarılamaz. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Bizim de kendimizi güncellememiz lazım.
Nahide ne yapacağım ben? Çocuk yetiştirme şeylerine, okullarına, derslerine mi gireceğim? Okullara mı yazılacağım çocuk için?
Senin karın öyle bir kadın ki okula gitmene gerek yok. Dersi senin ayağına götürdü.
Ne o ya?
Al bakalım.
Kız daha doğaydı da öyle veredin. Ne aldın? Tıraş makinesi.
Değil. Aç bak.
Ne bu ya? Bu... Haydi. Haydi. Ejderha yumurtasını nereden buldun? Ejderhanın anası falan aldığını görürse yakar lavlarıyla bizi ne yap?
Ya ne alaka?
Ne ki bu?
Deve kuşu yumurtası.
Bana deve kuşu yumurtası mı aldın Nahide? Ne yapacağım ben? Kuluçkaya mı yatacağım? Ay kuluçkaya yatılacaksa ben de sen yatacaksın kuluçkaya kız.
İyi bir baba aynı zamanda çocuğunu en iyi kuluçka şartlarına hazırlayan babadır. Çünkü sen bu yumurtayı alacaksın. Sevginle, ilginle sarıp sarmalayıp sıcacık tutacaksın. Gözünden bile sakınacaksın.
Nahide hani tam yap yani o, tamam da bu yumurta ya hani yumurtaya nasıl?
Ya bu sıradan bir yumurta değil, senin yumurtan. Kanından canından öyle düşün.
Tamam ha.
Ve de sahuna, sahuna. Bu yumurtayı üşüteyim, strese sokayım, kırayım veya çatlatayım deme. Tamam mı?
Anladım şimdi anladım ne demek tamam. Eğer var ya bu yumurtanın kılına biri zarar verirse paralarım onu paralarım.
Aferin, aferin. İyi, iyi. Sana da mı yakışır zaten?
Haydi. Tık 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 diye bir şey atıyor. Kurban olurum anladım ben yavrum.
İyi hadi. Şimdi al çocuğumuzu, yavrumuzu şöyle bir evi gezdir, bir danıt evi. Anası da Duşa girsin rahat rahat.
Kız tamam git de duşa, çocuğun yanında duşmuş. <laughs> Babacı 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 babacı. <laughs> Tamam hadi.
Yavaş yavaş.
Uçtu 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 uçtu.
Aa, Sefer!
Korkma kız.
Yavaş ya.
Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Aman da aman yer babasının kuzu.
Çok güzel bir aile olduk ya vallahi.
Sürpriz! Bak bu kocaman yer de bizim mutfağımız. Annenin o pamuk elleriyle yemek yaptığı, bizleri doyurduğu yer işte burası. Bak gördün mü? Nasıl güzel. Hanimiş benim bıdığım, hanimiş benim yumurta. Buna çocuğa yumurta denir mi ya? Yumurta olmaz. Buna isim bulmak lazım. Sen de gemisini en son terk eden tay... <laughs> Tayfa, Tayfa Kadıoğlu, Tayfa, Tayfa oğlum. Tayfa oldu senin ismin. Tayfam, Tayfam.
Sefer! Oğlum kimle konuşuyorsun lan? Ana! Yumurta mı lan o?
Oğlum sensin yumurta, ne yumurtası ya? Yavrum adı da Tayfa. Bak Kuzey amcan, Kuzey. <laughs> Tayfa.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Ya Nahide bunu bana böyle prova yapayım, babalık provası yapayım diye şey yaptı da ben de kendimi nasıl baba olduğumu böyle ispatlamam lazım. O yüzden ben buna böyle bu tayfaya canım gibi, kanım gibi, gözüm gibi bakmam lazım. Kırmamam, çatlatmamam lazım.
Benim de canım gibi bakmam gereken yukarıda pamuğum var ve kendisi çilekli süt ister. Var mıdır?
Ya var ya dört yüz beş yüz tane aldım. Oğlum sen hasta mısın? Çilekli süt ne arar evde? Normal süt var yani, çileği yok.
Tamam o zaman hadi bir markete bir koşu gidip alalım.
Sen anlamıyor musun Kuzey? Benim çocuğumla ilgileniyorum şu an. Ben bir yere çıkamam, saçmalama git.
O, oğlum laflarız lan yolda ne olacak?
Hayır git.
Beni kırıyor musun Pampa?
Ya sen nasıl bir ısrarmatiksin? Gerçekten tam bir ısrarmatiksin. Tamam gidek öf.
Bu arada e, bak düşürürsün kırarsın yolda Nahide sonra sinirlenir. E, sen onu güzel bir yere koy şöyle. Yok yok sen onu bana ver. Ver bana ben güzel bakarım.
Hayır sana niye vereyim ya kendi çocuğum?
Ver ver abi.
Hayır çekil.
Sen bakamazsın.
Oğlum bırak düşecek şimdi sakın üstüme. Vallahi dirseği çalarım bak.
Tamam o zaman iyi bir yere koy.
Karışma sen, koyarım ben tamam. Şuraya inşallah. Oğlum! Baban gelecek. Kuzey amcanla süt almaya gidiyor. Tamam. Aman sakın bir yere kıpraşma.
Tayfa nedir ya?
Nasıl bir akıllı bir isim ama değil mi? On numara isim buldum ya. Oğlum benim.
Allah! Yayla havası fena acıktırıyor ha. Bu ne ya? Ya insan bir tabak yemek bırakır be. Şuraya bak bir yumurta bile kalmamış ya. Aha. Ulan yumurta nasıl var ya burada?
Allah'ım! Bu nedir ya? Hmm.
Gel gel. O ne lan mis gibi kokuyor? Ulan bak ya.
Hmm.
Yumurta mı yaptın lan?
Hmm. Baba kaynananı seviyormuş ha. Şimdi gördüm.
Aferin lan.
Ulan var ya. Namussuz tam benim istediğim gibi acısını macısını on numara koymuş. Aferin lan.
Herhalde ağzına layık olacak abi. Koskoca deve kuşu yumurtasıyla yaptım.
Ta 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 tay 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 tayfa.
Hı? Ah, sen acıdan mı ağzın yandı? Asıl o kadar da çok koymadım ki abi.
Poyraz.
Hı?
Kaç.
Kaçayım mı?
Allah'ım affet. Affet. Gel lan buraya. Gel gel geberteceğim seni. Bir dakika. Ulan o yediğin yumurtalar boğazına dursun lan. Ne istedin lan deve kuşu yumurtalarından? Deve kuşları kovalasın seni. Kafan kuma gömülsün de çıkarama o kafanı. Gel lan buraya.
Enişte! Enişte yardım et bana!
Oğlum hiç bana bakma, ben pampamdan yanayım.
Ulan yiyecek başka bir şey yok muydu lan ha? Yumurta beyinli. Bu senin beynini akıtıp sağında yumurta niyetine yerim bak. Pampa şunu sıkıştır, sıkıştır oraya.
Abi, abi. Ya ne diyorsunuz? Ha, çocuğu zor uyuttum ya.
Çocuk, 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 çocuk vardı mı? Çocuk vardı.
He.
Ben, ben çok kötü bir babayım. Berbat bir babayım ben. Kendi çocuğunu çıtır çıtır yemiş bir babayım ben.
Abi, ne oldu sana?
Ya Mavişim olan şu. Şimdi Nahide buna alışsın diye bir tane deve kuşu yumurtası vermiş. Poyraz da onu kırıp yiyince.
Vallahi orada gördüm öyle boşta görünce.
Ah! Of. Of ben ne diyeceğim? Nahide'me ne diyeceğim ben? Çocuğumuzu sahanda oturup yedim mi diyeceğim abi? <laughs>
Yalnız bunlar timsah gözyaşları abi ha. Yengem katiyen inan.
Ah! Doğru değil. Doğru değil bu. Doğru değil. Ben, ben timsahım. Ben acımasız. Yavrusunu acımasızca yiyen Koca bir timsahım ben.
Tamam Pampacığım, öyle söylersin Nahide'ye. Anne timsah gibi ağzımda taşıyordum yavrumu, kıt dedi düştü yerde kırıldı dersin.
Ha! Sen nasıl bir makaramatiksin ya? Hayatın makaramatik makara ya. Ulan sen hiç evladını, öz yavrunu sağında ekmek banıp yedin mi de konuşuyorsun?
La oğlum Allah Allah, nereden bilecek? Üstünde ismi mi yazıyor bu benim evladım diye? Gidersin bir tane daha alırsın, Nahide de hiçbir şey anlamaz.
Bak bak bak. Nahide anlamaz tabii değil mi? Hilebaz seni.
Dur kız dur, doğru değil. Doğru değil yani, anlamaz ha. O zaman gideyim arayayım Kamuran abi, biraz daha yumurta isteyeyim. Hatta biraz fazla isteyeyim, yedekli isteyeyim. Adamın koskoca çiftliği var yani.
Aynen abi. Hatta de ki bir golü getirsin, böyle bol bol getirsin, ne olur ne olmaz.
Dur tamam bir dakika. Ah, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben iyi bir ana olabilecek miyim?
Nahide laf mı şimdi bu ya? Sen zaten çok iyi bir anasın. Herkese analık ediyorsun, herkese iyilikler yapıyorsun. Tertemiz kalbi olan bir anasın sen zaten.
O zaman azıcık daha uyuyalım. Analık bana çok uyku yaptı.
Ben de erkenden seveyim diye şey yaptım, hadi gel. Aramızı üşümesin, yatırak da.
<laughs>
Üşümesin. Dur kız şey yapma. Bakamam.
Sefer.
Nahide.
Sefer.
Nahide.
Bağ kırdım deme. Kırıldı deme.
Ne olmuş?
Anam!
Ne olmuş?
Sefer ne yaptın ya, ne yaptın?
<laughs> Kırdım daha yavrumuzu ilk günde. Kırdım, parçık pinçik olmuş. Olmaz. Benden olmaz. Benden baba baba olmaz. Kırdım yavrumuzu.
Ya tamam ya tamam ağlama. İlk babalığın sonuçta.
Nasıl ağlama ya, ne yapmışım? Deneme tahtası mı? Hepsini kırıp kırıp yenisini mi yapacağım? Ol, olmaz. Ben de gerçekten ben beceremiyorum. Babalık babalık yapamam ben daha.
Olacak olacak. Böyle böyle öğreneceğiz işte. Daha önümüzde dokuz ay var ya.
Ya ne demek böyle böyle? Onu kırdın yenisi, onu kırdın yenisi, kırdın yenisi yapamam. Dokuz ay, neydi dokuz ay çok az. Dokuz ayda hiçbir şey öğrenemem ben. Babalık babalık ben de yapamam. Ben de bekleme beni.
Öğreneceksin, öğreneceksin ya. Ben sana güveniyorum. Sen var ya sen herkesin parmağıyla gösterdiği baba olacaksın.
Şimdi değil. Orada gittim geldim. Vallahi mi diyorsun kız?
Vallahi tabii ya. Bak şimdi ben yenisini sipariş edeceğim yumurtanı. Ondan sonra ondan devam edeceğiz. Tamam mı? Bakma. Tamam ağlama ya. Ağlama canım kocam ağlama.
Sipariş falan etme, sipariş falan.
Niye? Sen mi yumurtlayacaksın?
Yumurtladım bile.
Ne? Ya anam ya Sefer ya Zaten da.
Esah hem de nasıl Esah. Belki ikiz mikizdir yani öyle düşünün.
Ya Sefer ya sen nasıl bir adamsın canım kocam ya. Nasıl da bak ciddiye almış, nasıl da önemsemiş, nasıl da tedbirli davranmışım.
Herhalde Nahide yani.
Ya ama bundan kırmak yok. El, elimizde bol bol yumurta var diye bundan etmeyeceksin yumurtaları, tamam mı?
Nahide tamam ama sakın bir daha çocuğun yanına falan yükseltme sesini bak sakın. Bence onu uyutalım önce biz sonra uyuruz.
Hadi uyu.
Ayağımda sallayacağım.
Salla bakalım.
Dur. Dur. <laughs> Şu kırığı.
Tamam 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 bir şey yapmadım.
<laughs> Onu bir toparla. Kardeşin şey yapmaz.
Hadi.
Önce onu uyutalım da biz uyuruz. Dur. Nasıl da kız öyle? Ee, ee. Ay ay!
Ay! Sefer!
Allah'ım ya ayağıma şey yaptı. Ayağım şey oldu biraz hani.
Biraz zeytinden de.
Ee yeğenime vitamin.
Seferim, sen ne yapıyorsun orada? Haydi gelsene.
Sevgilim tayfayla ilgileniyorum. Geleceğim şimdi. Bekle sabırsızlanma.
Aha bunlar da iyice kafayı yedi ha.
Büyük.
Babası, bak sakın bir şey verme tayfaya. E gıdaya daha geçmeye var.
Geldik annesi geldik geldik. Sabırsızlanma yani. Meraklanma buradayız. Bak bakalım nasıl da güzel olmuşmuş mış mış. Oy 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 oy. Nasıl büyümüşmüş mü?
Aa, sana çok benzemiş.
Kız tabii ki bana benzeyecek. Kime benzeyecek? Babasıyım ben bunun Pamuk.
Babası elini ağzını yıkadın mı tayfanın?
Yıkadık annesi misler gibiyiz. Bakar mısın? Hı.
Siz de elinizi yüzünüzü yıkadınız mı?
Yıkadık annesi, tertemiziz, mis gibiyiz.
Hı. Uy.
Ya ne kadar güzel. Herkesin yumurtası var ha. Vallahi Allah olmayanlara da versin tez zamanda inşallah.
Amin yarabbim ya.
<laughs> Amin, amin inşallah. <laughs>
Şşş. Hayır neye gülüyorsun lan kıvrık? Ne gülüyorsun şimdi? Ne oldu?
E neye güleceğim? Masadaki kolpa ana babalara gülüyorum. Ya arkadaşlar anlamadığım olay şu. Yani siz bu analığı babalığı böyle müsamere falan mı sanıyorsunuz ha?
Oğlum keşke sen müsamere olsan ya. Biri şuradan çıksa dese ki o çocuk o Poyraz provaydı. Alıyoruz onu dese. Külise gitsen küliste ölsen gitsen o külislerde.
Aşk olsun abi.
Sus.
Seferim, çocuklar.
Ama dediği lafa bak ya Nahide.
Çocuklar.
Tamam oğlum.
Üf, yok bu ev gitgide sıkıcı olmaya başladı. Benim ne yapıp ne edip bir an önce Kamer'le evlenmem lazım. Yani onsuz çekemeyeceğim daha fazla sizi.
Ha inşallah evlenirsin bakacağız.
İnşallah.
Ee Yıldız'ım, Kuzey'in bu balığı nasıl gidiyor? Becerebilecek mi?
Harika gidiyor Nahideciğim sınavım. İnanılmaz gidiyor, mükemmel gidiyor, mük gidiyor, mük.
Ee abi? Senin babalık testi nasıl gidiyor? Bir kırık çatlak falan yok değil mi? Ha ama bir şey diyeyim mi? Ben sana güveniyorum ha. Sen kesin kırılmasın diye onu haşlamışsındır ha.
Oğlum bak tabakla ağzını ikiye yararım bak tabakla şurada masada. Beni sinirlendirme bak. Düzgün konuş benimle. Senin olmayan beynin yumurta niyetine böyle haşlarım rafadan yumurta gibi yerim bak. Sus!
Ç- çocuğun yanında.
Sefer'in.
Çocuk, çocuk olmasın.
Sefer abi, Tayfa'yı sevebilir miyim?
<laughs> Sev hadi sev. Ama gözüne falan elini parmağını kaçırma ya dikkatli ha. Kafasına doğru aferin.
Kucağıma da alabilir miyim?
<laughs> Al. Aa, o olmaz o. O olmaz sen çünkü küçüksün sen. Sen daha biraz büyük abla ol öyle tamam.
Niye ki? Bayan Kuş da tanışmak istiyor Tayfa'yla. Lütfen, o da sevsin birazcık.
Of, ama olmaz olmaz Pamukçum bak. Böyle damagoji yapma ben de iş, yok şey tamam biraz büyük.
Lütfen.
Ama yapma lütfen. Hayır ya Pamuk. Ama hayır diyorum bak demagoji yapıyorsun. Haydi nedir ya bu? Ne diyeyim şimdi? Beni şey yapmasın. Biraz abla ol öyle büyüt. Tamam şu an olmaz hadi.
Oğlum versene yumurtayı çocuğa. Yiyecek hali yok ya. Niye ağlatıyorsun çocuğu?
Emredersiniz komutanım. Oğlum ben senin emir miyim? Ne biçim bir hareket bu ya milletin içinde? Vermiyorum benim çocuğum.
Abi, abi. Ne olur abi versen iki dakika sevse.
Nedir ya bunlar böyle? İstemiyorum şu an. Konuştuk ya çocukla tamam. Aa biraz büyüsün şu an ağlamaz. Şu... Oğlum.
Vereceksin o yumurtayı. Ver.
Bana bak kendine gel çekil. Haydi.
Şu çocuğa yumurtayı verir misin?
Bana bak kendine gel Kuzey. Oğlum sen sakin. Ben varım burada.
Ver şu yumurtayı.
Lan bırak.
Vereceksin yumurtayı.
Oğlum. Oğlum ben...
Vereceksin o yumurtayı.
Oğlum bırak şunu. Lan bırak şunu.
Vereceksin o yumurtayı.
Lan bırak.
Sefer.
Vereceksin o yumurtayı.
Lan bırak şunu. Lan bırak.
Abi dur yavaş.
Oğlum bırak şunu.
Vereceksin
Lan bırak şunu. Oğlum bırak şunu.
Sefer
Lan bırak çocuğu. Oğlum bırak şunu. Lan bırak şunu. Evladımı kırdın. Yaptığını beğendim mi lan?
Ha bak sağ vermezlerse böyle olur ha.
Oğlum! Oğlum! Allah Allah bul Kuzey! Oğlumu yerlere çalıp kırdın inşallah tez zamanda. Senin de her tarafı kırıp kırıp kırılsın.
Aa, aa, yüzü kalmamış. Aa.
Oğlum! Allah'tan bul Kuzey! Oğlum!
Ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun.